Bir ışıktır Mustafa Kemal Atatürk. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'u anlatmış olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz.
Atatürk bu anlamlı günü gençlere armağan ederek yarının liderlerini bugünden sorumluluk sahibi bireyler olarak yetiştirmeyi hedeflemiştir. Bizler de Düşünür Koleji olarak bu sorumluluğun bilinciyle hareket ediyor, çağdaş, düşünen, üreten ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bireyler yetiştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Kurtuluş Savaşı'nın meşalesini yakan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu, ve bu vatan için canlarını feda etmiş aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Teşekkür ederim.
Ahali, ahali, haber geldi. Nerede bu ahali? Kemal Paşa köyümüze geliyor.
Vatan topraklarını korumak için hazır olmalıyız.
Zorluklara karşı göğüs gereceğiz. En iyi şekilde hazırlanacağız.
Hazırlıklarımızı yaptık. Yusuf, Ayşe bacı, Fatma bacı. Ama biz de sadece izlemeyeceğiz. Vatanımızı korumak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Haklı. Bu mücadelede hepimiz birer neferiz. Köyümüzü savunup vatanımızı koruyacağız. Bunu yapabilecek güç hepimizde var.
Ama bu mücadele bizim köyümüzde gerçekleşiyor. Biz de mücadeleye katılacak, vatanımızı kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Değil mi arkadaşlar? Değil mi Fatma Bacı?
Evet, yaralılara bakacak, cepheye mermi taşıyacak, vatanımızı savunmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Mehmet Sağ kanalına abone olmayı unutmayın.
Mehmet!
Paşa hala çalışıyor mu?
Evet, birkaç gündür kamerasından çıkmadı. Samsun'a da bir günlük yolumuz kaldı.
Şu güzel vatanımız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Muzaffer Bey, düşünüyorum da her birimizin bu topraklara karşı Sorumlulukları var. Şu an gelecek nesillere bu değerleri aktarmak, milli birlik ve vatanseverlik ruhunu aşılamak şart.
Evet, doğru söylüyorsun. Onlara doğru bilgi ve değerleri aktarmak çok önemli.
Kesinlikle. Bizim nesil bu deryalar, bu topraklar, bu vatan için savaştı ve savaşmaya devam edecek. Gelecek nesillere inancım tam. Yarın Samsun'a çıkalım da sabah ola, hayrola.
Sene bin dokuz yüz on dokuz Samsun Meydanı.
Merhaba. Sandalye yok mu? Çaycı. Sandalye orada abi. Tamam, iki tane çay getirebilir misin? Kendi sandalyelerimizi kendimiz alıyoruz yani.
Taze ekmek, taze. Ağalar, ekmek alır mıydınız?
Taze mi?
Tazedir ağam.
Kaçakçı.
Tanesi iki akçedir ağam.
Dur bakalım. Şöyle vereyim. İki tane.
Sağ olasın ağam.
Güzellerinden var ha.
Güzeldir ağam, tazedir.
Paşamız bugün Samsun'a gelmiş. Duydunuz mu?
Evet duydum. Kurtulacağız inşallah.
Ben de duydum. Hatta buraya doğru gelirken iki tane yabancı askere rastladım. Aralarında Mustafa Kemal'in Samsun'a gelmesi hakkında bir şey konuşuyorlardı. Hatta paşamızı gözaltına almak istiyorlardı. Bilmiyorum artık sonumuz ne olacak. Hayırlısı.
Paşamızın Samsun'a gelişi sadece bir başlangıç değil, bir direnişin sembolüdür.
Başka bir milletin sömürgesine girmektense ölmeyi tercih ederim. Daha iyi. Afiyet olsun.
Burası neresi? Yıl kaç? Burası Samsun. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Şey, ben iki bin yirmi beş yılındaydım. Bu bir rüya olmalı.
Hey yabancı! O zamana kadar vatanımızı koruyabildik mi?
Tabii ki. Hem de sizin verdiğiniz mücadele sayesinde. Siz olmasaydınız biz olmazdık.
Biz daha yolun başındayız. Bandırma vapuru limana yeni yanaştı. Paşamız Samsun'a yeni ayak bastı.
O zamanlar Mustafa Kemal Paşa, gençler bu vatanı kurtaracağız. Bugün attığınız adımlar geleceğin özgür Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracak demişti.
O zaman senden bir söz istiyorum. Cumhuriyeti sonsuza kadar koruyacak mısın?
Söz veriyorum.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yakılan bağımsızlık ateşi hala içimizde yanıyor. Bu sadece bir rüya değildi. Türkiye Cumhuriyeti bize emanettir. Ne mutlu Türk'üm diyene!
İstiklalin uğruna da kanlara boyandı. İstiklalin uğruna da kanlara boyandı. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da kanlara boyandık. İstiklalin uğruna da kanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzde olsun olsun al bayrağın gölgesi. Üstümüzde olsun olsun al bayrağın gölgesi.
Nereden geldiniz? Doğudan. Kimsiniz? Dadaşlar. Nereden? Sarıkamış'tan. Kaç şehit? doksan bir. Kaç can? doksan bir. Kimsiniz? Kara Fatma. Adınız? Güneşin oğlu. Özünüz? Horasan. Diliniz? Ülkü. Hedefiniz? Ya istiklal ya ölüm. Hedefiniz? Ya istiklal ya ölüm. Hedefiniz? Ya istiklal ya ölüm. Nereden geldiniz? Marmara'dan. Kimsiniz? iki yüz kırk bin şehit. Kimsiniz? iki yüz kırk bin şehit. Korktuk mu? Hayır. Vatanı verdik mi? Hayır. Yolunuz? Çanakkale. Ne söylediler? Çanakkale geçilmez. Ne söylediler? Çanakkale geçilmez. Ne söylediler? Çanakkale geçilmez.
Of gençliğim eyvah. Ana mendili yok düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Nereden geldiniz?
Ege'den!
Kimsiniz?
Efeler!
Kimlerle geldiniz?
Kızanlarla!
Adınız?
Hasan Tahsin!
Özünüz?
Zeybek!
Şehriniz?
İzmir!
Bayrağımız?
Kanlarımız!
Ne getirdiniz?
Çiçekler!
Ne getirdiniz?
Çiçekler!
Nereden?
İzmir'in dağlarından! İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Nereden geldiniz?
Ankara'dan.
Kimsiniz?
Türkiye.
Renginiz?
Kırmızı.
Renginiz?
Beyaz.
Diliniz?
Mevlana.
Diliniz?
Hacı Bektaş Veli.
Özünüz?
Yunus Emre.
Kaç kardeşsiniz?
seksen beş milyon.
Kaç kardeşsiniz?
seksen beş milyon.
Ülkünüz?
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Ülkünüz?
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Ülkünüz?
Yurtta sulh, cihanda sulh. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım umar her düşen kara. Yetersin onlara, güzel Ankara. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım umar her düşen kara. Yetersin onlara, güzel Ankara.
Gençler, cesaretimizi kuvvetlendiren ve devam ettiren sizlersiniz. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak sizlersiniz.
Bu vatan sevgisi var ya, ah vatan sevgisi. Hiçbir şeye benzemiyor. Bazen ana oluyor Anadolu'da, bazen bir baba ata yurdunda. Ah bu vatan sevgisi, hep ileride, hep önde. Bir bakarsınız bir yetimin, bir bakarsınız şehidimin gözlerinde. Bu vatan sevgisi var ya, vatan sevgisi. Ana kuzusu gibi kınalı kuzular. Bu yüzden ki Sakarya'da, Çanakkale'de yedi düvele karşı koydular. Ah bu vatan sevgisi, sevgilerin en yücesi. Can içinde can, önce vatan, önce vatan.
Sakladım senden daha güzel. Kimselere de bakmadım. Ölsem pişman. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Kimselere bakmadım. Aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Programımız burada sona ermiştir. Kıymetli velilerimiz, fedakar öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, programımızda hazırlanmasında büyük emek veren değerli öğretmenlerimize yürekten katılımlarıyla bugünü anlamlandıran sevgili velilerimize, öğrencilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Aldım nereden? Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimselere bakmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Kimselere bakmadım. Aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha.